Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir pubg mobile videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün efsane eğlenceli bir video ile karşınızdayım. Bayrakta Uğur abiyle beraber rastgele böyle eğlencesine sohbetine takılıyorduk. İki tane Arap kız geldi arkadaşlar. Bu Arap kızlarla böyle bayağı bir konuştuk konuştuk. Ondan sonra durduk yere bize meydan okudular arkadaşlar. Bu Arap kızlar arkadaşlar 2 vs 2 M24 vs'ye çağırdılar bize Uğur abiyle. Biz de tabii ki de kabul ettik ve tamamen doğaçlama bir şekilde oyunun başını biraz geçtikten sonra aklımıza video çekmek geldi ve oyunun ortalarına daha gelmeden başında video kaydını aldık ve bugün sizlere bunu paylaşacağım. Mutlaka arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Çok eğlenceli bir vs oldu. Yani kesinlikle ileri sarmadan sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada kızlar ikisi de S16 Fatih arkadaşlar. Sizce onlar mı yendi biz mi yendik? Yorumlara şu saat şu andan itibaren herkes yazsın lütfen. Fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu sakın ileri sarmadan sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerden bol bol yorum ve like bekliyorum arkadaşlar. Beğenirseniz bu tarz videoların daha fazlası gelecek. Hadi hemen videoya geçelim.
Nice.
Şu an Araplarla vs gel bakalım. Gel Araplar.
Aynen aynen meydan okudular.
Arap kızlar ya.
İkisi de Fatih.
Arap kızlarla vs. Bizde vs istediler.
S16 Fatih.
Gel abi gel. Gel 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 gel.
İkisi de S16 Fatih.
8-6 gel.
Gel gel.
S16 Fatih mi? Oğlum o çok soruyor. Hüdai öldü mü? Hüdai 8 yedi.
S16.
Lan.
Ehlen ve sehlen. Kalk.
Tamam birini vurdum. Birini vurdum Hüdai. Geldi geldi kayıyor Hüdai arkamda. Adamsın.
Diğerinde ben vurdum. Diğerinde ben vurdum.
Neredeler? Çok güzel kızlar ama ben sana söyleyeyim mi?
Burada biri.
Çok tatlılar bunlar var ya, bunlar çok şeker gibi kızlar.
Abi göremedik ki daha. Nereden biliyorsun?
Şeker gibi kızlar bak.
Nutella enter yelmez.
Nutella gibi kız bunlar, Nutella.
Ya şekli hep ben.
Arkamdan geldi geldi. Arabik.
<laughs>
Gel buraya Arabik. Oynuyorlar, kötü oynamıyorlar, ben sana söyleyeyim.
Bunlara Arap şarkı söyleye söyleye vuruyorum. Abi Fatih ikisi de diyorsun. Tabii iyi oynuyor.
Fatih oyuncularıyla karşı karşıyayız. VS. Ya nerede Hüday?
Okey okey lobi. Bana lobi diyor abi Arap. Sen de ne diyorsun? Yardım etsene. Lobi lobi diyor.
Dur dur. Al lobi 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 lobi. Go to lobi. Lobi kız.
Kam poçinki, kam poçinki, go, kam poçinki.
Aşkım. Aşkısını. Aşkım.
Poçinki diyorum. Şu yeleği kim aldı buradan?
Oo aşkım.
Bak iki yelek var burada.
Aşkım. Aşkım. Vurma bana aşkım.
والله ما قصرت.
Arap aşkım olma deme. Ya buraya.
Arabik, kam poçinki, kam poçinki.
Aa! Öldüm ya.
Poçinki, kam, kam poçinki. Yardım yardım.
Hüdayi çok pis oynuyor. Oo aşkım. Amcam.
Ama bir tane yedi.
Aşkım.
Kam poçinki poçinki kam.
Aşkısını. Geliyorum aşkım. Kam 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 kam.
Okey poçinki.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Oo, so. So. Oo! So. Geliyor ki.
Lobi lobi.
Aa, bacağından vurdum bir dakika. Aşkım.
Vur abi bir saniye daha erken vursan.
Aşkım.
Geçmiş.
Aşkısını. Aşkım.
Lot
Aşkısını. Arap aşkısını. Gel buraya. Aşkım. Aşkım. Vurma beni. Lobby mi? Oh my godness.
Lobi lobi okey.
Lobby dedi bana. Duyuyorsunuz arkadaşlar. Şu an lobby dedi bana. Arap aşkın.
Tava alıyor. No no.
Dur dur geldim bir de.
No tava no.
Bak bak bak.
Tavanın İngilizcesi ne lan?
Aşkım. Aşkımı vurdum aşkımı. Dur. Aşkım. Aşkısın. Aşkım. Aşkım aşkım. Aşkım. Aşkım gel buraya. A. Olmadı be. Bu sefer olmadı. O da olsaydı var ya. Leblebi gibi olacaktı. Leblebi. Arap.
Oo no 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 no.
Arabic. Arabic.
No no.
I love you Arabic. Gel buraya. Gel gel gel.
Araya aldılar abi beni.
Aşkım.
Nerede?
Aşkım neredesin? Aşkım. Aşkım gel. Aşkım. Bana gel Hüdayi. Hüdayi araya aldılar beni Hüdayi.
Geliyorum bekliyorum.
Lobi yaptılar bana Hüdayi.
<laughs> Abi az önce de beni aldılar.
Hüdayi bunlar çok tehlikeli kızlar Hüdayi.
Oo. Kampta lobi diyor.
Oo Hüdayi.
Sen yürü.
Hüdayi. Hüdayi öz kardeşim. Kurtar bizi kardeşim.
Lobi lobi. Okey. Lobi.
Arkaladım arka.
Lobi lobi okey lobi.
Aşkım.
Lobi. Go lobi.
Aşkısını. Aşkım. Gel buraya aşkım, kuzu kuzu gel. Bana kuzu kuzuyu söyledi, şarkı söylemedi göterek.
Geldi.
Bak gel buraya gel. Aşkım. Aşkım.
Lobi lobi okey. Lobi lobi.
Aşkım. Aşkım vurma aşkım. Aşkım vurma aşkım.
Lobi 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 lobi.
Bağırma kız. Aşkım.
Yumruk yedim.
Aşkım.
Aşkım.
<laughs> Senin ağzını yerim ben.
Yumrukladım.
Senin ağzını yerim ben. Nerede bu? Gel buraya. Nerede bu aşkım? Aşkım.
Bak bir tane yedi ölmedi.
Aşkım. Aşkım vurma beni aşkım. Aşkım. Aşkım yapma aşkım. Aşkım vurma. Lan lan mermi bitti. Mermim bitti. Bir daha gelsene buraya. Geliyorum. Dur. Geliyorum.
Great. You're about to win.
Geldim.
The red team doesn't have a lot of time left.
Geldim.
<laughs>
Aşkım. Aşkım. Alas.
Lobi.
Love be. No lobby. No lobby. I love you. Dur.
Lobi lobi.
Aşkım.
Tam poçinki poçinki.
Aşkım.
I need a weapon.
Neredesin?
Poçinki.
Geliyor Hüday, geliyor.
Okay.
Aşkım. Hüday şarjör bitti Hüday. Oyala oyala oyala. Oyala oyala. Aşkım.
Haydi aşko başlıyoruz. Haydi aşko başlıyoruz.
Aşkısını. Aşkısını.
<laughs> Come to lobby.
كلهم متعادلين.
Come here. 20 leş. Bakalım neymiş bunlar? Profilleri düşük ya. Şuradan tavukları atalım onlara. Güzeldi ya.
Çektin değil mi abi videoyu?
Çektim çektim.
İyiydi. Bunları alalım bakayım ne geliyorlar.
Adaya aldım. İstek attım. Aşkısını.
Nice game, nice game, nice game.
Aşkı.
<laughs> كفو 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 كفو.
Güzel maç oldu ama. Elinize sağlık.
Güzel maç oldu ama. Elinize sağlık.
Anlıyorsunuz mu bizi?
Nice game.
Anlıyor musunuz bizi? Bizi anlıyorsunuz mu kızlar?
Neyi?
Duyuyor musunuz bizi?
Şimdi duydum.
Tercüman ne oldu?
Profil resmindeki sen misin?
Az önce tercüman vardı. Ha, sen miydin?
Ben tercüman oldum.
O ne bu da abi? Film karakter. Sen tercüman.
Nasıl kıvırıyor bak.
Elinize sağlık.
Delikateye bak. Elinize sağlık tercüman.
Çok iyi oyun.
Şimdi.
Mükemmel oynadınız.
Ne?
Profil resmindekiler siz misiniz?
Evet.
Hayır abi ya.
Onlara.
Yalan film o ya.
Hayır hayır hayır.
Film sahnesinden alıntı.
Bizim değil.
Bir de evet diyor ya.
Niye böyle bize yalan atıyorsunuz?
Sahtekar.
Biz yalan atılacak biri miyiz?
La hayır hayır. Kusura bakma, kusura bakma. Bir daha atmayacağım. <laughs> Allah yalnız seni.
Bize tavuk atın, bize tavuk atın, tavuk.
Ehlen ve sehlen. Ehlen ve sehlen.
Tavuk atın, yendik.
Hoş geldin.
Araba atın, yendik.
Tavuk tavuk. Tavuğu hak ettik. O kadar hak ettik.
Yemedin, yemedin. Siz biliyorsun ben yalan söylüyorum.
Yendik.
Bak Arapça yazıyorsun, anlamıyorum.
Neden öyle söylüyorsun?
Bak delicate bir şey yazıyor, anlamıyorum. Bize tercümanlık yap.
Bismillah yazıyor. Bismillah.
تقول أهلا وسهلا، hoş geldiniz.
Ehlen ve sehlen.
Hoş
Ehlen.
Aa, hoş bulduk.
geldin, hoş bulduk. Elinize sağlık.
Siz de hoş geldiniz.
Bu oyun güzel.
Sen var ya, sen bütün Arapların Türkçe çevirmeni olsan hiçbir Arap'ı yanlış anlamayız.
Evet.
Çok güzel anlatıyorsun Arapları.
Tamam. Tamam tamam. Sorun yok.
Güzelsiniz yani.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz. Güzel maç oynadık hep birlikte. Müthiştik.
Çok iyiydi. Eğlenceliydi.
Evet evet öyle öyle.
Peki bunu YouTube'a atabilir miyiz yayına?
Onlar sadece ping güzel değil o yüzden.
Video olarak.
Ama onlar iyi oynuyorlar.
Hmm. Tamam, YouTube'a video olarak atacağım.
İyi oynuyorlar.
İzleyin, tamam mı?
Evet.
Niye?
YouTube'a video atacağım. İzleyin, olur mu?
Tamam. <laughs> Tamam.
Tamam, like atın, yorum da yapın. Türkiye'ye gelirseniz beni ziyaret edin, tamam mı?
Hala
Tamam. Nerede yaşıyorsun sen?
Ben İstanbul'a yakınım
Hangi şehirde ya?
İstanbul, İstanbul.
ben. İstanbul'a yakınım ben. Kocaeli hemen yanında.
Aa, Kocaeli?
İstanbul'un hemen yanında.
Tamam. Tamam olur.
İstanbul'da abi işte ya.
Ama inşallah. Ben 2019 geldim.
Kocaeli'de çok Arap var.
8, 9, 10. 9, 9, 8 değil.
9 sene mi?
Tamam, yine gel. Bekliyoruz seni.
لا مو 9 sene.
Kaç yaşındasın sen?
2 sene önce ben geldim.
Kaç yaşındasın sen?
Kaç yaşındasın?
Kaç yaşındasın?
Ben mi?
Hı hı.
Hı hı. 13 mü?
28.
Aa, ben de 29.
28 mi?
Ben rakamlar bilmiyorum, o yüzden düşünüyorum onun konuşunca.
Oo, ehlen ve sehlen.
O yüzden <laughs> zor geliyor.
Hmm,
İyi.
Yani 20 falan filan zor geliyor. Ben hesapladım sonra konuşuyorum. Nasıl?
tamam.
Rakamlar Araplar
Mantıklı.
Anladım.
Çok iyi.
anladınız mı?
Anladım.
Good game.
Tamam. Güzel, güzel.
Hmm.
<laughs>
Arabistan'a selamlar. Her arkadaşınıza bizden selam götürün. Sizi çok seviyoruz.
Ya, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Pişmaniye yer misiniz?
İnşallah.
Pişmaniye.
Hadi. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Sevgilerle.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Ehlen ve sehlen.